Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısa bir ders çalışma günlüğüm Gri Koç Yayınları'nın planlayıcılarını inceleyeceğiz. Ee, hadi o zaman hemen incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi iki planlayıcı da e, planlayıcıları sizlerle birlikte inceleyelim. İlk olarak bu yirmi bir günde benimle çalışma düzeni kur günlük planlayıcısından başlayalım. E, bu planlayıcının çok güzel özellikleri var. Biliyorsunuz bir şey yirmi bir gün boyunca devamlı yaptığınızda artık her zaman e, alışkanlık haline getirdiğiniz bir şey haline geliyor. Ve bu da sizin daha düzenli günler geçirmenizi sağlıyor. Bu e, alışkanlığı sağlamanız için de çok güzel bir yirmi bir gün boyunca yapabileceğiniz günlük planlayıcı hazırlamışlar. E, bu planlayıcının her sayfasında yapılacaklar bölümü, bunları unutma bölümü ve günün hedefi kısımları var. Buraya çalı-, günlük olarak hedeflediğiniz çalışma saatini ve soru sayısını yazıyorsunuz. Bakalım gün sonunda, e, bu hedeflere ulaşabiliyor musunuz? Ve her günde, e, bu şekilde günün sözü kısmı var. E, her yedinci günde de Q R kodda Gri Koç'tan size olan mesajlar var. Bu mesajlar sizi motive edecektir. Ders çalışmadan önce her yedinci günde bu kare kodu okutarak o mesajları izleyebilirsiniz. E, sonra geri kalan günlerde de bu şekilde sizi motive edecek sözcük, e, sözler var. Bunlar da çok güzel. E, bu şekilde bu. Bunu ben çok beğendim. Seve seve de kullanacağım. Sizlerle diğer videolarımda da kullandığımı göreceksiniz. Şimdi diğer planlama defterine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi planlama defterini incelemeye başlayalım. Bu planlama defteri, e, benim dokuzuncu sınıfta çok işime yarayacak. L G S zaten sayılı günler kaldı. O zaman da bu yirmi bir günde benimle çalışma düzeni kur günlük planlayıcısını kullanacağım. E, sonrasında da, e, dokuzuncu sınıfta bu planlama defterini kullanacağım. Benim için çok verimli olacağını düşünüyorum. E, burayı çok uzatmak istemiyorum. Şimdi içerisini sizlerle birlikte inceleyelim. Bu arada dış tasarımı çok güzel. Galata Kulesi'nin renkleri olsun, canlı olsun, mükemmel. Ben çok beğendim. Bu şekilde planlama defterinizin ilk sayfasından iki tane hediye çıkıyor. Bir tanesi üzerinde o valizler dolacak, e, resimli ayraç çıkıyor. Sonrasında da iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört takvimi çıkıyor. Ve her, e, Haziran ayında da son düzlük kısmı var. Bunu herhangi bir yerde asabilirsiniz. Normal takvim olarak kullanabilirsiniz.
Sonra hemen planlama defterimizin içerisine geçelim. Bu planlama defterinin nasıl kullanacağına dair e, bir sayfası var. Burada ayrıntılı bir şekilde size anlatıyor. E, sonrasında bir dakika. A D S yani aylık değerlendirme sistemi kısmı var. Burada e, işte her ayın sonunda kendinize yüz üzerinden puan veriyorsunuz. Ay. <laughs> Bu şekilde. Her sayfanın e, tek tek nasıl kullanacağına dair kendi YouTube kanallarında da anlatım var zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. Burada bu şekilde T Y T deneme analiz sistem kısmı var. Buraya denemelerinizin e, doğru yanlış sayılarını not alabilirsiniz. Sonrasında neto kısmı var. Aylara göre net ortalaması. Bu şekilde size bir çizelge çizmişler. Onları dolduruyorsunuz. Sonrasında öğrenci kimlik kartı var. Burada işte üniversite ismini, adınızı, soyadınızı ve bölümünüzü yazıyorsunuz. Ve sizi en çok motive eden sözü yazıyorsunuz. Sonra bence herkesin yapması gereken yirmi bir günlük sosyal medya diyeti. Bunu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Sonra da konumetre var. Her ders olarak bölmüşler. Burada Türkçe, onun arkasında işte e, matematik, sonra geometri, e, fizik. Bu şekilde dersler var. Burada da navigasyona katıl kısmı var. Q R kodu okutarak navigasyona katılabilirsiniz. YouTube üzerinden de bu programa katılabilirsiniz. Ve şimdi artık gün gün e, yapılacak listelerini yapabileceğiniz kısımlar var. Ve her gün sonunda da e, kaç soru çözdüğünüzü ve kaç saat çalıştığınızı bu şekilde analizler halinde biriktirebilirsiniz. Ve defterinizin sonuna kadar çok fazla bir şekilde bunu yapabileceğiniz alanlar var. Defterin her yaprağında da sizi motive edecek sözler bulunuyor. Bence bu da çok güzel. Ve defterin son kapağında da o valizler doldu kısmı var. Biliyorsunuz ilk kapağında da e, o valizler dolacak kısmı vardı. Buraya da üniversitenizin adını ve bölümünüzü ve bu defterin size neler kattığını yazabilirsiniz. E, artı olarak da buraya yazdıklarınızın fotoğrafını çekip Gri Koç'a mail atarsanız bir dahaki defterin arka kapağında sizin de buraya yazdığınız yazılar bulunabilir. Bunların da örnekleri burada. Şimdi çalışmamıza planlayıcıyla başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yapacaklarımı bu şekilde planladım. Ee, şu an bu şekilde büyük bir ihtimal yaptıktan sonra birkaç şey daha eklerim. Zaten bu şekilde fen ödevim falan var. Bu yetmiş, yüz yetmiş sorunun içerisinde burada çözeceklerimi de ekle. Ve artı olarak ben videoya başlamadan birkaç daha test çözmüştüm. Ee, onları buraya eklemedim ama bu soru içerisinde onlar da var. Ee, şimdi artık ders çalışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, testimi bitirdim. Türkçe çözdüm. İnkılap çözdüm. Din kültürü çözdüm ve İngilizce çözdüm. Şimdi bunları sizlerle birlikte kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar birazcık matematik sınavına çalışacağım ama e, zaten sabah soru çözdüğüm için matematikten sadece konu anlatımı dinleyeceğim. Sonra da birkaç tane paragraf sorusu çözüp ders çalışmamı sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Gri Koç'u YouTube kanallarından da takip etmeyi unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hem kısa bir ders çalışma vlogu hem de sizlere öneri videosu olmuş oldu. Umarım beğenirsiniz. Başka ders çalışma vloglarında ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Ha bu arada e, bu defterlere, planlayıcılara ulaşmanız için aşağı linklerini de ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz.